1774 yılına gelindiğinde savaş tüm hızıyla devam ederken Rusya ve Osmanlı karşılıklı önce ateşkes yaptılar. Ondan sonra barış yapmayı teklif ettiler birbirlerine. Tamam dediler. Rusya şunu istedi. Ben senden toprak istemiyorum çok fazla. Aldığım yerleri geri vereceğim. Ama sen de bana siyasi statüler vereceksin dedi. Ya toprak alırım ki Eflak, Boğdan, Besarabya, yani Boğdan Bulgaristan'a kadar gelirim. Ya da siyasi statülerle topraklarını şey yapabilirsin, yani kurtarabilirsin. Osmanlı toprak kaybetmemeyi, siyasi statüyü seçti arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Bakalım birlikte. Bir kere Rusya Fransa'ya verilen kapitülasyonlardan istedi. Sınırsız böyle şey kapitülasyonlar gibi. Sınırsız değilse de buradaki kapitülasyon yine serbestçe ticaret yapabilecek. Rusya Osmanlı Ortodokslarını himaye edebilecek ki iç işlerimize iç işlerimize karışma fırsatı yakalıyor burada. Osmanlı Ortodoksları dediği Osmanlı vatandaşı olan Ortodokslar. Bulgarlar, Rumlar, Sırplar falan Ortodoks biliyorsunuz. Bu saatten sonra artık Osmanlı bağımsız devlet demesin kendisine. Osmanlı Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecek. Bu Rus Osmanlı Devleti tarihinde ilk defa savaş tazminatı ödemektedir. Bir de en yaralayıcı şeylerden bir tanesi de Kırımlıların bağımsızlık isteği. Yani Kırım bağımsız olacak ancak halkı dini yönden halifeye bağlı kalmaya devam edecek. İlk defa Müslüman bir toprak kaybı yaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden padişah falan hani bunları görünce iyice buhran geçiriyordu zaten. O buhranı daha da derinleşti ve hastalanarak daha da hastalığı artarak öldü. Kahrından öldü aslında 3. Mustafa. Evet. Halkı dini yönden halifeye bağlı kalacak. Bu biraz aslında oradaki Kırım'daki halkı biraz baskılamak için, tepkiyi azaltmak için diyeyim çıkarılan ya da maddeye konulmuştur diye özetleyebiliriz. 3. Mustafa'nın ölümünden sonra kardeşi tahta geçti. 1774-1789 yılları arasında 74-84. Yani işte 15 sene kadar tahta kalmış demek ki. Çok da uzun bir dönem değil değil mi arkadaşlar? 15 sene şu AK Parti iktidarı 17-18 sene oldu. Yani öyle bir şey gibi düşünün bunu. 46 sene tahta kalan var. Düşünsene acaba 46 sene bir şey nasıl oluyor ya? Çok garip yani. Değil mi? Size garip geliyor, bana da garip geliyor. Görmedik çünkü öyle bir şey. Aynı kişi. İşte bak ne kadar çok karizmatik bir adam olsa da Kanuni dönemi de arkadaşlar 46 sene sürdü ya. Son seneler, son 10 sene özellikle aman ay üf falan diye geçti. Daha Mustafa ölmeden ki 1550'de ölüyordu sanırım. Daha 16 sene var Kanuni'nin ölmesine.
Ay yeter, ay Büyük Sultan artık bu kocadı kocadı bize gerek civanı civanı diye İstanbul'da şeyler çıkıyor, dedikodular çıkıyor Kanuni hakkında. Siz varın gelin şimdiki böyle şeylere, hani gerileme duraklamadaki kişilere, hani padişahlara. Neyse şimdi birinci Abdülhamit tahta çıktığı zaman bir baktı hazine bomboş. Çünkü savaş çok şey aldı götürdü. O yüzden de şeylere dedi ki, Yeniçerilere dedi ki bundan sonra cülus bahşişi yok. Çünkü para yok yani. Yapacak bir şey yok. Cülus bahşişi kaldırılmıştır. Gelir arttırıcı tedbirler üretmeye çalışıyoruz. Yani Yeniçeri sayımı yapılmış ve ulufe alım satımı yasaklanmıştır. Bunun mantığı şudur arkadaşlar. Yani Yeniçeri sayımı yapılıyor. 40 bin tane Yeniçeri çıkıyor gerçekte. Peki ama kayıtlarda ne kadar Yeniçeri var? Atıyorum 80 bin tane, 70 bin tane. Devlet hayali Yeniçerilere para ödüyor. Ya da bir kişiye iki maaş ödüyor. Bilmiyoruz. O yüzden bu şişkinliği azaltmaya çalışıyor ki para yani bu mali anlamda rahatlasın. İç borçlanma anlamına gelen esam senetleri de bu dönemde uygulanıyor. Hazırlanması 3. Mustafa, uygulanması 1. Abdülhamit dönemine denk geliyor. Devlet artık tefecilerden borç alıyor. Yani bu gerçekten pek iyi bir şey değil yani. Koskoca devlet kaç sene geçmiş üzerinden hiç borç almamış kimseden ama. Sen söyle ismini, İstihkam Ocağı arkadaşlar kuruluyor. İstihkam ordu içi inşaat. Yani ordunun geçtiği yerleri işte köprü yapar, yol yapar, geçitleri işte düzenler falan gibi. O istihkam ocağı yok muydu Osmanlı Devleti'nde? Vardı ama bu modern Avrupa tarzında bir şeydir. <clears throat> Efendim başka ne söyleyeceğiz? Bir de şimdi 1774 yılında Kırım Hanlığı bağımsız oldu. Müstakil bir devlet. Yani Rusya'ya da bağlanmadı. Öyle ayrı bir devlet olarak onu görüyoruz. Hemen bini takip eden senede arkadaşlar Kırım Hanlığı'nın başına Şahin Giray geçti. Şahin Giray'ın han olmasıyla arkadaşlar Kırım karıştı. Çünkü Şahin Giray açıktan Rusları destekliyor. Ruslarla birlik olmamız lazım diye söylüyor. O yüzden Osmanlı Devleti de Şahin Giray'a tepkili. Şimdi bunu da şeyle bağdaştırabilirsiniz. Yani bugünkü Kıbrıs'la bağdaştırabilirsiniz. Mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde atıyorum birisi iktidara gelse, bir parti iktidara gelse şöyle dese olur mu? Biz Rumlarla birleşmek istiyoruz. Biz Rumlarla birleşeceğiz ve ondan sonra belki hani neden olmasın Yunanistan'la birleşiriz belki yani. Öyle bir şey tabii çok zayıf bir ihtimal. Yunanistan güçlü bir devlet değil yani. Böyle çok karizmatik bir devlet olsa neyse.
Ama hani Rumlarla birleşmesi teklifine hayır deriz değil mi arkadaşlar? Çünkü zamanında dediğim de öyle 250 sene öncesinde değil. Yani 50 sene öncesinde güneydeki Rumlar kuzeydeki Türkleri kesiyorlardı yani. Böyle bir şey var. O nedenle Türkiye bugün tepki gösteriyor. Mesela bazen öyle şeyler söyleniyor. Rumlarla birleşeceğiz falan gibi tepki gösteriyor Türkiye haklı olarak. Burada da aynı şey var. Yani Kırım Hanlığı'nda bu tip Ruslara yakın şeyler çıkması, kişilerin çıkması, Rusçu olanların ortaya çıkması Osmanlı'yı rahatsız etti. Onlar istiyor galiba. Tabii. Yani oradakilerin hepsi istemiyor aslında. Oradakilerin hepsi istese bugün Kuzey Kıbrıs'ta farklı bir şey ortaya çıkar. Siyasi şey ortaya çıkar. Ben geçen senede, ondan önceki senede Kıbrıs'a tatile gittim ve oradaki insanlarla konuşma fırsatı yakaladım. Zaten bir şeyle konuşacaksın, bir minibüs şoförüyle konuşacaksın, bir de taksiciyle konuşacaksın, bir de şeyle, bir esnafla konuşacaksın. Onlar sana toplumun nabzını verir. Bu konuştuğum üç kesim de yok diyorlar. Ne kadar ya biz memnun muyuz? Memnun değiliz Türkiye'den. Türkiye Kıbrıs Türk Devleti'nden ve Türkiye'den niye memnun değiliz? Çünkü tam geçen sene krizin ortasında gittim. Dolar 7 lirayken gittim yani. Şu hale bak dediler ya, böyle devlet mi yönetilir? Haklılar aslında biraz da. Ama biz Rumlarla birleşecek kadar da olmaz demişlerdi. Yani ama bunun ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani bu şekilde devam ederse, bu memnunsuzluk bu şekilde devam ederse, bunu söyleyen adamın oğlu 20 sene sonra Rumlarla birleşelim ya bana ne gördük, gençliğim çürüdü. Bari benim oğlum kızım şey yapsın, özgürce yaşasın diyebilir yani. Bu çok tehlikeli bir şey. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti bugün karizma sağlamak zorunda. Yani nasıl bir karizma? Yani şunu demeliler Kıbrıs'takiler ya da hani diyor ya Suriyeli kardeşlerimiz falan hani ya da işte Gürcistanlı ablalarımız. Yani şunu demeliler ya, Türkiye be. Türkiye'ye bak be. Hukukun üstünlüğü var. Gazeteciler istediklerini söyleyebiliyor. İşte hukukun üstünlüğüyle birlikte insanlar işte muhalif olduğu için içeri atılmıyorlar falan diye bundan korkmuyorlar. İşte vesaire vesaire diye söylemeleri lazım. İlla ki ekonominin yıllık böyle gelirinin 50 bin dolar olması da gerek yok yani. Bunu hukukun üstünlüğünü tesis ederek bu karizmayı sağlayabiliriz. Osmanlı Devleti nasıl 600 sene ayakta kaldı? Özellikle ilk dönemlerde, ilk 250 yıl şuna çok dikkat etti arkadaşlar. Hukukun üstünlüğü. Kim ne olursa olsun, sen padişahsan bile senin üzerinde şeriat var. Yani hukuk var senin üzerinde. Şeriat hukuk demek. Ondan sonra işte bozulmalar, iltimaslar falan derken içten içe kemirdi, içten içe kemirdi, bu hale geldik. Yani Türkiye Cumhuriyeti öncelikle onu şey yap. Tarih bilen insanlara ihtiyaç var. Yani ben hadi Cumhurbaşkanlığında gözüm yok. Yani bir kültür bakanı olsam bile bir şeyden bir şeyler doğar yani, bilemedim. Artık benim sesimi birisi duysun ya. Bu uzaktan eğitimi o yüzden giriyorum zaten. Belki sesimi duyurabilirim diye ama yok. Yok yani. Liyakat ve hukuk. Evet, kesinlikle işi bilen adamların, ehil olan adamların, yani ehliyete sahip olan adamın mutlaka ne yapması lazım? O, devletin başında olması gerekiyor. Onu biliyoruz. Evet, tarih o yüzden gerçekten çok değerli. Tarih, <clears throat> tarih, coğrafya ve bir tane de dil bileceksiniz. Bu üçünü bildiğiniz zaman gerçekten entelektüel kişi olursunuz. O seviyeye gelirsiniz. Çünkü çok basit zaten. Atatürk niye o üniversitenin ismini o koydu sanıyorsunuz siz? Dil ve Tarih ve Coğrafya Fakültesi. O şey tesadüf değil o. Bir dil fakültesi bir öyle değil. Yani bir lisan, bir şey sosyal bilimler, tarih ve coğrafya, bu üçünü bildiğin zaman tamam, sen yani böyle bir şeysin, entelektüel bir insansın. Hani o şeye giriyorsun artık, yani farklı bir şeyde oluyorsun, kademede oluyorsun falan gibi. Tabii dil, tarih, coğrafya. Neyse şimdi nereden nereye geldik? Olsun, bu da bir ders. Şahin Giray arkadaşlar tahta geçtiği zaman hemen halk isyan etti. Halk Müslüman olduğu için. Rusya'dan yardım istedi Şahin Giray. Rusya da geldi bütün Kırım'ı işgal etti. Ne bahane gösterdi? İşte beni Şahin Giray çağırdı, ben isyanı bastırdım. Neyse Osmanlı Devleti savaş hazırlıklarına girişti. Ancak İngiltere ve Fransa'nın araya girmesiyle Osmanlı Devleti ile Rusya anlaştı. İşte bu anlaşmanın ismi Aynalı Kavak Sözleşmesi ya da Tenkihnamesi oluyor. Buna göre Osmanlı Kırım'daki Rus nüfuzunu kabul etmiş oldu, tanımış oldu. Yani Rusya Kırım'da yavaş yavaş değil aslında çok hızlı bir şekilde güç kazandı. Daha 1740'larda acaba Ruslarla birlikte mi olsak diyenler şimdi Rusya'nın kucağına atılmaya başladı. 30-40 sene oldu yani, değil mi? Bu çok hızlı bir şey. İşte o yüzden diyoruz ki Kırım'ın Rusya'ya ilhakı sürecinde Küçük Kaynarca 1, 2 Aynalı Kavak, son olarak da Yaş Anlaşması. Osmanlı zaten Yaş Anlaşması da Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul ediyor. Ay çok konuştum. Neyse daha sonraki süreçte ise orayı da hemen şöyle geçeyim. 1700 geri döneyim de orada söyleyeyim. 1779'daki Aynalı Kavak'tan sonra Rusya yine durulmadı. Ufak bir şey bahane ederek Kırım'a asker çıkardı ve Kırım'ı yeniden işgal etti. Osmanlı artık bunu daha fazla dayanamadığı için 1787-1792 Osmanlı-Rus Savaşı patlak verdi.
Kırım'ı bu sefer kurtarmaya gidiyoruz dedi Osmanlı Devleti. Rus ama Avrupalı devletler, özellikle de Avusturya çok endişelendi. Çünkü Rusya dedi Osmanlı Devleti'ni yutacak. İyisi mi ben de kaybeden tarafı değil kazanan tarafa geçiyor bak. Yani niye Rusya'yı sevmiyor da Osmanlı Devleti'nin yanında yer almıyor diye sorarsan kazanan tarafla kaybedileni bölüşecek. Yani Avusturya'da arkadaşlar Rusya'nın yanında yer alıyor. Artı diyeyim şu şekilde. Osmanlı'ya savaş ilan ediyorlar. Osmanlı bu savaşı 1791-92 yıllarında kaybediyor. Şimdi tabi burada dikkatli gözler bana ne diyecek? Hocam taht değişti ama 3. Selim'e geçmeyelim mi? Evet, şimdi 3. Selim'e geçeceğiz. Çünkü yazık bu adam nasıl, neden taht değişti diye sorarsanız da Özi diye bir kalemiz var bizim. Romanya civarında olmalıydı. Bu kale Rusların eline geçiyor. Ve oradaki Müslümanları idam ediyor Rusya. Bu feci haber İstanbul'a ulaşınca 1. Abdülhamit'e inme iniyor arkadaşlar. Bir 2 metre boyundaymış böyle. Bu adama inme iniyor. Yataklara düşüyor. Zaten birkaç hafta sonra da herhalde ölüyor. Böyle bir şey yani. Nereden biliyorsunuz diye sormayın adamın 2 metre olduğunu. Çünkü en basitinden giydiği kaftanlar var. Topkapı'da sergileniyor onlar. Bu kaftana kim giriyor be böyle kocamancı falan dedi. 1. Abdülhamit'in kaftanı falan diye yazıyor altında.